Mucizelerinden bahsediyoruz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın. Diyorlar, adam diyor, eğer benim ölmüş kızımı diriltirsen sana iman ederim. Bir gün müşriklerden birisi Peygamberimize şöyle dedi. Eğer benim ölmüş kızımı diriltirsen senin dinini kabul ederim. Peygamberimiz kızın mezarının başına gitti ve ona seslendi. Kız, buyur ya Resulallah diyerek mezardan çıktı. Peygamberimiz kendisine yeryüzünde anne babanla yaşamak ister misin diye sorunca kız şöyle dedi. Hayır, çünkü öte dünyada anne babamdan çok daha iyi şeylerle karşılaştım. Kız tekrar mezara döndü. Bu konuda benzer daha başka olaylar da var. Bir çocuk doğuştan dilsizdi. Yıllar sonra anne babası onu Peygamberimizin huzuruna getirdiler. Peygamberimiz çocuğa sordu. Ben kimim? Çocuk dile geldi ve cevap verdi. Şehadet ederim ki sen Allah'ın elçisisin. Böylece çocuk normale döndü. Bir başka mucizesi, daha önce de ifade ettiğimiz gibi peygamberler çok çeşitli mucizeler göstermişlerdir. Mucizeler peygamberlerin hak oluşlarının delillerindendir ifade etmiştik. Nitekim Kur'an-ı Kerim Hz. İsa'nın mucizelerinden de haber vermektedir. Diğer peygamberlerin mucizelerinden de haber veriyor. Ve buyuruluyor ki ayet-i kerimede, Allah İsa'yı İsrailoğullarına peygamber olarak gönderecektir. İsa onlara şöyle diyecektir. Ben size Rabbiniz tarafından bir mucizeyle gönderildim. Ben çamurdan kuş şeklinde bir şey yapıp ona üfleyeceğim. O da Allah'ın izniyle canlı bir kuş olacaktır. Körü ve alaca hastalığına yakalanmış olanı iyileştiririm. Allah'ın izniyle ölüleri diriltirim. Yediklerinizi ve evlerinizde biriktirdiklerinizi size haber veririm. Eğer inanıyorsanız şüphesiz ki bunlarda sizin için büyük bir ibret vardır. Ali İmran Suresi ayet 49. Yani Hz. İsa'nın ölüleri dirilttiği, anadan doğma körlerin gözünü açtığı, çamurdan kuş gibi şeyler yapıp onlara üfürerek canlılık verdiği. Bunlar mucize hepsi işte. Burada ayet-i kerimede ifade ediliyor. Diğer peygamberlere de mucizeler verilmiş. Anlatmıştık ya. Peygamber mucize getirir ve onun karşılığında kimse onun gibi bir şey yapamaz. İşte bu peygamberliğin ispatıdır.